Herkese günaydın arkadaşlar.
Efendim.
Bugün günlerden cumartesi.
Kapının önündeyiz Mert. Sen ne yapıyorsun?
Araba kapıda.
Aynen. Aynen, bize daha yeni kalktık şimdi de arabayla uğraşıyoruz.
Biz de eksikleriyle uğraşacağız bugün. Ne yapıyorsunuz diyecek olursanız,
Kapısı şu kapıyı hallediyoruz.
kapısı biraz düşük arabanın, kapatıp açarken dandun vuruyor.
Ne?
Bu alt menteşeyi söktük.
Herhalde mecbur takacağız ama.
Şu içerisinde geçen pin var. Alttaki sağlam gibi duruyor da üstteki biraz daha fazla oynuyor.
Sağlık eyvallah.
Tornacı da ondan yaptıracağız. Çözülür mü baba tornacı da onu değiştirince?
Vallahi oğlum bana olacak gibi geliyor. Fakat şunu nasıl sökeceğiz lan? Hiç Oruç iyi Allah'a şükür.
Oruç nasıl gidiyor? Şimdilik bir şey anlamadım diyorsun ha.
Yok. Şurada boranaklarını alalım da. Şunu bir sökelim. Şu burçu merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu da.
Üsttekini sökelim.
Üsttekini mi önce sökelim de?
Bence bak bunu tak. Tamam mı? Bunu tak.
Bunda çok hafif var ama. Yok gibi.
Tamam işte bak bunu tak. Üsttekini sökelim, o zaman meydana çıkar. Yani buna göre nasıl ona bir bakalım. Üstteki oynuyor mu bu kadar?
Üstteki çok oynuyor oğlum. Dur şunu bir çalıştırayım da.
Ama işte sökmeden anlayamazsın. Şimdi burayı açamam.
Şimdi komple bir düzenleyeceğiz.
Diğer taraftan açayım. Su şişesi, sandalye, eldiven. Vay, bu arada yeni ön camımız. Maşallah. Tertemiz. Bugün biraz arabanın içinde toparlarız. Düzenleriz. Vaktimizi arabayla geçiririz. İftara kadar. Ha baba.
Yukarıya nasıl bağlarsın?
Nasıl?
Kapıyı yukarı nasıl bağlarsın?
Ben var ya gece yatarken onu düşündüm biliyor musun?
Gelsene.
<laughs> Dedim kapıyı babam bağlarız bağlarız ya ama nasıl bağlayacağız?
Getirsene buraya.
Hı? Onları bir elle de sıkmak lazım.
Oo, Köksal Reis.
Onları bir elle de sıkmak lazım.
Aleykümselam. Sıkacağım.
Azra diyor ki
Günaydın Köksal abi. <laughs>
Azra diyor ki baba diyor Mert abiler diyor orada diyor YouTube kanalı çekiyorlar diyor ki sen de git diyor meşhur olursun. <laughs>
Anahtar. Kapıyı kapat o zaman.
Kapıyı kapattım, öyle mi sökeceksin?
Kapat kapıyı. Kaldır arkayı. Ali Osman gitti herhalde.
Şimdi üst menteşeyi söküyoruz.
Aslında ne var biliyor musun? Şunu da şey yapmadan.
Büyük ihtimalle sıkıntı orada.
Ailesi gitmiştim, beni arıyor. Trabzon.
Alyan mı tork mu?
Tork abi.
Senin şarjlın vardı abi.
Abi şarjı var, şarjı almıyor.
Şarjlı onu almaz ya.
Şundan alsana Köksal. Yavaş gel, çıt ettirdi o kadar. Bas. Bas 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 bas.
O ayarıyor. Böyle alta getiriyor.
Yanması önemli değil. Ama sıyırtır diye korkuyorum.
Sıyırttırıyor mu?
Onun da şuradan mı sökülüyor acaba?
Şu herhalde böyle sökülüyor.
Aynen.
Malzemeyi söktük.
Lütfen. Abi.
Deponisi de geliyor.
Çevir, dayansın, çevir. Yok abi. Bir saniye abi, bir saniye abi. Şimdi çevir.
O tarafa sıkılır ama.
Ha, sıkma tarafı mı? Tamam, şimdi dene.
Tabii o tarafa sökme tarafı.
Ters konik de olabilir bunlar ha.
Sekmen mi koydunuz arasına?
Ne yapalım, başka türlü olmadı. Çok mu sert oldu lan?
Bir şey olmaz, o sekman açılır zamanla.
Ne lan bunu bul lan? Tamam. Bence başka türlü olmaz bu Köksal.
He?
Başka türlü olmaz.
Sallanıyor mu? Çalışıyor mu?
Çalışmaya çalışıyor. Yani bir fırt bir yana gelecek lan, ne uğraşıyorsun ha? Değil mi? Ha? Böyleyken boşta mıydı lan? Böyle boştaydı.
Bakalım videodan.
Versene vidaları ver. Ver vidaları.
Dur bakalım videodan. <coughs> Bak böyleymiş. Sökmeden önce dedim böyleydi işte bak. Solunda duruyor.
Bir şey.
Söktüğün gibi böyle yaptık. Solunda duruyor, doğru.
Doğru değil mi?
Şu oraya sekman attık.
Başka türlü olmadı. Hiç sökemedik.
Kapının yüksekliğini hani bu mil oynamasın diye. Bakalım işe yarayacak mı?
Yaradı.
Yaradı mı diyorsun?
Yaramadı mı Köksal?
Bence de yaradı.
Bence de yaradı.
Hadi bakalım. Test edeceğiz.
Bunu çektirmezsen şu içindeki yuva gibi bir şey var. Girmiyor ona.
Konik diyor, konik.
Konik, he, konik aynen. Sıktıkça o koniye giriyor.
E tamam, o zaman onu da sıktıkça kaldırması lazım kapıyı.
Yavaş.
Yavaş kırdı.
Attı mı?
Kırdı.
He.
Çok kötü kırdık. Kırdık anasını. Yo.
He?
Yo.
Kırdı.
Kırmış.
Neyi kırdı?
Cıvata kırmak.
Baba yine şanslısın ha. Kırdın da içinde kırılmadı.
İçinde kırılmadı aynen. <laughs>
Hadi yine iyisin.
<coughs> Bir daha yana sıkıntımız yok be reis.
Ya kırık civatayı ne?
İşte adil işte. Adi koymuşlar değil mi hacı? Köksal ne dedim ben kırarım dedim.
Türk malı koyması lazım.
<coughs>
Ya o basit, onu o kırılır ya.
Ne koyacağım? Çelik mi ne?
Fazla sıkmamak lazım demek ki.
Fazla sıkmayacağım.
Abi bak. Bakayım.
Abi bu da bunu çekecek ki konuya oturttursun ama.
Bir elini çek bakayım ya.
Yeter.
Tamam işte abi.
Bir oynat bakalım kapıyı, oldu mu?
Abi eskisinden çok iyi ya.
Dur. Çek yap bakayım.
Üstteki mi abi?
Üstteki abi.
Üsttekine bir sekman daha atalım ya altına.
Üstteki abi.
Ama baksana şimdi ne güzel.
Üstteki ama abi üsttekini sanki bir sekmanda atamayız gibi bir durum var yani.
Atamazsın.
Ha?
Atamazsın ya.
Atamayız bu sekmanı.
Çok zor ya.
Oynamaz o bu sefer o zaman.
Tamam o zaman pekala.
O oynamaz.
Şu kapıyı içeriden şuna ne bir ayarla.
Ama bak şu alttan oynuyor gibi abi. Bak bir baba bir tam
Ha?
Yap bakayım ya.
kapatsana bir kapıyı. Yani hafif kapalı tut. Bak abi bak. Görüyor musun? Şuradan içeriden oynuyor sanki. Bak görüyor musun?
O esniyor ya.
Şu arası açılıp kapatıyor.
Ama sacdan da oraya istiyor.
Bak bak yukarıdan. Sen yukarı bak, o esniyor. O esnemesi var. Tam sıkma abi. Bırak.
Abi oynuyor içeri. Arkasına bir şey koymam lazım.
Ha, oynuyor.
Arkaya ne koyayım şimdilik? Şöyle bir şey koyayım o zaman. Bir bak.
Oradan boşluk olursa
Civatanın içine geçir pulu. Civatanın içine geçir pulu.
Geçmiyor, geçmiyor. Dur denemen için bakıyorum ya.
Bari bu tarafına koy da çat.
Bu taraf yükseklik yapacak bizi o taraf değil.
ucu yapacak ya.
Hadi bakalım.
Değmiyor.
Değmiyor.
Aynen öyle.
Değmiyor. Kurtardı.
Şimdi reis ona nasıl? O zaman alayım şunu bir daha dur.
Baba onu niye takıyorsun oraya? Anlatsana.
Oğlum o buradan değiyor işte buraya kaputa değiyor da.
İzleyenler de bilsin. Araya pul koyuyorsun.
Oraya pul koyuyoruz.
Yükseklik yapsın diye.
Aynen yükseklik yapsın diye pul koyduk.
Şu basamakları da boyayalım mı baba bugün?
Olmuyor böyle reis. Araya bir şey yapacağız bunu reis. Bul araya bir şey.
Şey yap.
Araya bir şey bul. Araya bir şey dur.
Öbür kapının ikini söksene. Var mı öbür kapıda? Bak bakayım.
Var. Vardır ya.
Bir bakayım belki o yüksek gelir. Getirsene. Şimdi hacı en önemlisi ne biliyor musunuz? Şu kapağın.
Dene bakalım.
Tamam abi sıkıntı yok ya. Yok sıkıntı yok.
Tamam.
Şu kapağın karşılığı kırık. Nerede lan o? Şu.
Bu muydu lan?
Ben şu basamakları sökeyim mi?
Şu. Şöyle.
Ben yavaş yavaş basamakları sökeyim.
Şimdi bu kapak buraya gelecek ya. Şuraya ne yapabiliriz ha?
Basamaklar sökülmüyor. Arkasında ya burada vidaları var ama arkasında karşılığı var büyük ihtimalle. Buradan da davulumuz olduğu için sökemedik. Üstünde boyayacağız. Arabayı yıkadıktan sonra.
Olsun yetecek.
Tamam.
Karşılığı mı kırılmış?
Hı hı. Ya bu sadece kapak tutuyor biliyor musun?
Dur. Tamam yeter.
Senin adamlar değil mi lan? Aslında bunun parçası da vardı lan bende. Onu da getireyim ya.
Ha?
Geçmesin fazla.
Tamam, oradan vida geçer.
Az daha geri al. Tamam.
Tabii ya.
Tamam getir abi, doldurayım etrafını.
Dur. Şurayı şey yap. Bulaşmadan. Ne yapıyorsun ya reis? Aynı Arap gibi bol bulunca.
<laughs> İran yapıştırıcısı ya.
Ha, ondan mı öyle oldu?
Bol buldu işte. <laughs>
İran aldığı için.
Made in İran olunca.
Önce üstüne dolgu yapalım da.
Babam eskiden diş doktoruydu. Dolguyu güzel yapar.
Ya doktorluk gitmedi, hala doktor ya.
Abi o değil de şu sen tabelayı sağa koyacağım ha yarın öbür gün.
Ya nereye koyarsın?
Yeter lan anasını satayım. Herkes Köksal abi, Köksal abi. Oğlum diyorum Köksal evde diyorum. Abi sen niye oraya koydun ki onu diyor. <laughs> Lan oğlum diyorum Köksal abi nerede diyor. Bir tane yaptıralım Aydın diye. O adama yaptırsan lan. Hollanda'da mı yaptırmıştın sen onu?
Yalçın abi.
Bizim Yalçın'a mı yaptırmıştın?
Yalçın arkadaşı var Hollanda'da, yaptırıyor getiriyor.
He.
Hollanda plakası işte onlar.
45 lira istedi lan adam.
Evet bu videolarda artık elinle ayarlamayacaksın yani. Babam kafaya taktı. Aynayı da hallediyor.
Şimdi reis böyle olmaz.
Oynuyor mu yine?
Bak. Burada bir tabak var, oraya geliyor. Öbür tabak da yukarıdan. Onu oynamaması için şunların altlarına önce bir şeyler koymuşuz da.
Burada da mı var?
Üstte de var.
Tıktan, o tıktan orada da mı var?
Zaten altlarını dolgu yapmışız daha önce. Boyum uzanmıyor lan.
Sen çek, ben sökeyim istiyorsan. He?
Yok, gerek yok ya. Boyumuz yetmediği için mecbur lastik koyuyoruz. Hem de miçel koyuyor lan. Evet hacı, tamam bu. Ha? Evet beyler, oynuyor mu? Daha oynamıyor. Ağzınızı açmayın.
<laughs>
Daha laf demeyin abi oynuyor diye. Yeter ulan. Sizin yüzünüzden arabayı hep topladım ya. Harbiden ha.
İyi bir eksiği kalmadı ya.
Abi güzel oldu ama ya.
Maşallah.
Şimdi kapı da güzel oldu.
Kapı da düzeldi. Bu da normalde sarkıktı. Yarın bir şu basamakları boyarız baba. Olmazsa.
Yarın onu boyayalım. Onun haricinde şu kameraları yapalım yarın.
Bence boyayalım, baksana. Evet.
Yeniden kameraların kablo çekelim.
Evet, şimdi arabayı yıkayacağız. Arabayı yıkayacağımız için döndürmem gerekiyor. Biraz içini falan toparlayacağız arabanın. Bayağı dağılmış, dağınık ve tozlu. Bayağıdır normalde biz arabayı hep böyle kapıda geldiği zaman, boş vakti olduğu zaman babam yıkıyordu ama uzun zamandır vaktimiz olmamıştı, gelmemişti babam. İşte bugün güzel bir temizlik yapacağız inşallah. Havalar dolsun, çıkacağım.
Evet arkadaşlar merhaba. Şu an sabahtan beri arabayla uğraşıyoruz. İşte kapının menteşesi sıkıntılıydı. Onları falan yaptık. Karlayı yaptık. Daha ne yaptık ha? Şu ızgara telimiz malzemesi. Hepsini yaptık. Şimdi de sıra arabayı yıkamaya geldi. Şimdi de arabamızı yıkıyoruz. Dorseyi mi kaldırayım?
Aha. Hava olması lazım ya, kaldırmıyor mu?
Hava yok demek ki Mert. Oraya yağlı la.
Yağlı olsun.
Allah Allah, kupaya vuracaksın o fırçayı.
Ya ben ya fırçayı temizleyeceğim sonra da.
Yeter mi?
Yeter yeter. Baba yalnız ben 25 liraya yıkamam ha.
<laughs>
25 lira yalnız dorsayla beraber yıkıyor.
Dorsayla beraber yıkıyor adam 25 liraya.
Tamam biliyorum ben. Ben de ondan diyorum ya işte ben 25 liraya yıkamam.
Biz de dorsayla beraber bir de Mert Bey.
Burası sahil kardeşim, burası elit mekan ya.
Ha, o doğru.
Tamam o zaman.
Orası doğru. Orada haklısın, orada diyecek bir şey yok. Burası Baltaliman. Ha, reis de oturdu oraya.
Bak bu ilaç da beyazlattı ama.
Ha?
Bu ilaç da beyazlattı.
O ilaç ne ki ya?
Ne bulduysam karıştırdım evde.
Ha? Bunlara verdik parayla araba satın aldık ya.
Arabanın yıkaması hemen hemen bitti. Ben yıkadım, babam suluyor şimdi.
Ne diyor, istediğin arabayı alırsın.
Aynen abi, bak sıfır araba.
Baba güzel suluyorsun ha.
Büyüsün diye. Boyu çok küçük.
Görkem bir el salla be. <laughs> Bugün semtteyiz. <laughs>
Akşam gel sahile ha.
Nereye?
Şeye diyorum ya, Köksalar sahile. Ne var akşam iftardan sonra oraya. Ne var? Oğlum İsmet orada. Oo. Sefa, İsmet.
Bir şey ya.
He?
Yemin ediyorum direkt Euro truck.
Aydın abinin direkt şeylerini izliyoruz.
Ama yok o kadar yok, o kadar olmamalı.
Aydın abi sen nasıl basıyorsun yere?
O kadar olmamalı. Bu kadar. Ondan sonra bu.
Basıyorsun yere böyle.
Basıyoruz.
Mert Bey el salla. Vlog'tasın. <laughs>
İlk blok, evet Mert Blok.
Evet biliyorum.
Ya hiç sorma be abi ya. Dün arıyor böyle böyle. La oğlum tamam diyor, babanla geleceksin. Yok.
Geleceğiz Aydın abi.
İsrail diyor abi ya.
He?
Abi yok ya, hiç
Trafik var mıydı bari? Ya iyi.
Bomboş diyorlar.
açık ya. Bomboş açık.
İnsanlar yok abi. Akşamleyin çok olur.
Tabii canım.
Gel arabamızı bir gör bakalım gel. Gel arabada biraz çekelim.
Arabanın içi dağınık ama.
Abi başına sıkışma.
Olsun.
Nasıl gidiyor?
He? Vallahi sabahtan beri ayna yap, kapı yap, onu yap, bunu yap.
Valla ben hiç onu hissetmiyorum abi.
Çık bakalım çek.
Telefona mı?
Ayakkabılarını çıkar.
Telefonu ne yaptın sen?
Orada çıkar. He? Orada çıkar. Yukarıya çık, çık yukarıya.
Gemi gibi Aydın abi aynen.
Çık bir daha.
Gemi gibi.
Orada çıkart bakayım ayakkabılarını şimdi. Hiç görmedin mi bizden ayakkabı da çıkarttı diye?
Bir dakika dur Aydın abi düşeceğim bir dakika.
He?
Ya telefonu ne yaptın?
He?
He?
Bir dakika dur bakayım.
Al adama kamyon işte tır.
Ha sana kamyon ha.
He?
<laughs>
Dayı.
Vlog'a benziyor mu? Şey yok neydi? Neydi o?
Euro truck.
Euro truck, Euro truck.
Eurotrack'a benziyor mu?
Yok Aydın abi hiç benzemiyor. Ben bunu yerinden bile kaldıramıyorum.
Olur mu lan manyak?
<laughs> Direksiyon indirsene baba.
Nasıl kaldıramazsın? Bak şimdi.
Şu düğmeye bas.
Buna.
Bas.
Üste bas, üste.
Üste bas.
Hava yoktur ama.
Yok, hava yok. Hava yok.
Bak şu artı tuşuna bas.
Benziyor mu seninkine?
Direksiyondaki artı tuşuna bas.
Bayağı açıyor.
Sağda. Bir iki defa bas. Bas bas bas. Bas bas bas. Tamam.
Telefon nerede?
Elimde.
Evet.
Bana diyor ki, bak bir araba yaptım.
Benimki.
Gel diyor mesasını görsen.
Ha. Şey yap, burada yapıyor ya.
Baya güzelmiş Mert abi ya.
Esasını yapsın bakayım gel diyor.
Ha işte.
Güzel, sabah bir içi kaldı işte. İçini temizleyeceğim şimdi.
Aydan şöyle geçtim şimdi abi.
Şimdi bas bakayım.
Al şunu şimdi bas ona. Aşağı bas. Daha ha. Ha.
Bismillah.
Ha, gel bakalım. Evet, Mert'le beraberiz.
Güzelmiş bayağı.
Nasıl Mert?
Aydın abi, süper Aydın abi, Allah nazardan korusun.
Seninkine benziyor mu yaptıklarına?
<laughs>
Benzemiyor Aydın abi benimkiler hiç.
Niye? Torna da var.
Maşallah.
Geniş mi? Yani senin yaptığın arabalara benziyor mu, onu söyle.
Benzemiyor hiç Aydın abi.
Benzemiyor mu? Niye bana o zaman ikide bir video atıyorsun yaptım ettim diye?
Tamam. Aydın abi açarız öyle bir takarız.
He? Yok dorseyi şöyle ben çıkarıyorum bak diyor, şunu yaptım bunu yaptım.
Abi yok ya.
He? Büyüğünü görünce ne yapacaksın şimdi bakalım?
Biz yapamıyoruz ya. <laughs>
He?
Bacağından.
He?
Çenenin sıkıntı var. Ağzım çok ya.
Bunu nasıl buna mı
Bir
O
sokuyorsun?
gece dişim sıkıyor ki.
debriyaj. Ama <coughs> şeyi kullandık biz o zaman.
Aynen abi. O problem. Onun için dişçiye gitmen lazım. Dişçi şey veriyor.
Yanda bak, bak orada ufak
Gece plağı veriyor abi.
O da birader kullanmış, hiç fayda görememiş.
düğme var, görüyor musun? Bak, ufak düğme var orada. Aa bak kenarda. Lan ufak düğmeyi görmüyor musun sağında ha?
Benim nişanlım da kullanıyor abi.
Ha bu.
Arabada da gece diş sıkma problemi var.
O debriyaj işte.
O da... Evet, videonun kapanışı.
Aydın abi ve
Evet, bugün arabanın işlerini hallettik, yaptık. Mert de geldi, arabayı sadece bakmaya geldi. Bu yardıma gelmedi.
<laughs>
Paspasları bile tutmadım ben. Ama bitirdik arkadaşlar bugün işlerimizi.
ben dedim alayım dedim de vermediler.
Evet, sağ ol.
Görüşürüz.
Evet Mert,
Görüşürüz, bay bay, kendine
Bay bay.
görüşürüz.
bakın.
Hadi eyvallah.
Hadi.
Aydın abi ben kendine bak, Allah'a emanet ol.
Hadi abi görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz abi.
Kendine iyi bak Mert. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum ben de.
Dersler.
Tamam.
Bak baban da kızıyor.
Aydın abi arıyorum yaramaz yaparız.
Hepimiz kızıyoruz. Tamam. Yani dersler. Yani okul bitsin ondan sonra istediğini yap.
Tamam Aydın abi.
Biraz çok.